Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı cumalar diliyorum bütün Müslüman aleminin. Cuma günü mübarek olsun inşallah diyorum. Bugün sizlerle birlikte 2025 yılının 8. futbol oynama challenge videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda her zaman olduğu gibi sevgili izleyiciler, boş kaleye gördüğünüz gibi goller atmaya çalışacağım. İnşallah güzel goller olur. Videomuz 10 dakika olacak. Bugün Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımız olacak diyelim. Bu videoyu bugünden itibaren canlı olarak izleyebilirsiniz diyelim ve mücadeleye başlayalım. Her zaman olduğu gibi Osimhen formasıyla maça başlıyoruz. Evet. İlk şutla top ağlara gitti, gol. İlk şutta golü bulduk. Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Top direkten döndü. İnanılmaz. Top direkten döndü. İkinci şutta top direğe nişan etti. Ve gol. Evet, güzel bir gol oldu Victor Osimhen'den. Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Güzel bir gol vuruşu daha Victor Osimhen'den. Evet. Bu vuruş, top dışarı gitti. Top da dışarı gitti. Tam değmediği için top dışarı gitti. Evet. Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Top sekti, dışarıya gitti. Out. Evet. Devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler. Ne gol? Bu biraz kötü bir vuruştu. Ama gol oldu. Evet. Sert bir şut. Top ağlara gitti, gol. Devam ediyoruz. Top direkten döndü. Atak devam edecek. Boş kale ve gol. Evet. Atağın devamında boş kaleye golü attık. Sevgili izleyiciler. Galatasaray futbol takımımız da bu arada Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğundan dolayı tebrik ediyorum. Toplamda 19. kez Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olduk. Çifte kupayla sezonu kapatacağız inşallah. Top dışarı gitti, out. Evet.
İnanılmaz. İkidir toplar out'a gidiyor. Devam ediyoruz. Bu kez gol. Bir de sağ ayak deneyeceğim. Sağ ayak denemeler yapalım. Güzel bir gol. Evet. Sağ ayakta güzel bir gol vuruşu. Top dışarı gitti, out. İkinci şutta topu dışarıya gönderdik. Top dışarı gitti, out oldu. Evet. Devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler. Top direkten döndü. Dönen topa gol. Sağ ayak. Sağ ayak golü attık. Evet. Sağ ayak. Güzel bir deneme. Evet. Güzel bir deneme. Sağ ayakla devam ediyoruz. Güzel bir gol vuruşu. Daha. Out'a gitti. Top out'a gitti. Evet. Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Son 5 dakikamız. Evet. Güzel bir bitiricilik. Evet, devam ediyoruz. Out'a gitti. Top da out'a gitti. İnanılmaz. Üst üste toplar dışarı gidiyor. Ve bir türlü gol olmuyor. Sevgili izleyiciler. Evet.
Devam ediyoruz. Altı gitti. Evet. Birazdan penaltı atışına geçeceğiz. Yine alta gitti. İnanılmaz, üst üste toplar alta gidiyor. Şimdi gol oldu artık. Evet. Devam ediyoruz. Top direkten döndü. İnanılmaz. Yine direkten döndü top. Gol. İnanılmaz. Evet, artık son 5 penaltılara geçiş yapabiliriz. Son 5 penaltı challenge yapacağız. Videomuzu ardından tamamlayacağız. Bunları da sağ ayakla çekeceğim. Sağ ayakla penaltı challenge. Bakalım 5'te 5 yapabilecek miyim? Evet, geliyoruz. 2'de 1. Evet, 1'de 1. 2'de 2. Yerden vuruşlar. Evet, 2'de 2 oldu. Son 3 penaltımız. Ardından videomuzu tamamlayacağız. Evet, bu da gol. 3'te 3. 4'te 3. Şimdi kaçırdık. Son penaltı. Artık videomuzu tamamlayacağız. Son penaltı.
Evet. Böylelikle bir videomuzu daha tamamlıyoruz. Böyle güzel ve özel yepyeni 2025 yılında özel futbol oynama challange videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yepyeni ve güzel 2025 yılında özel futbol oynama challange videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Sizlere de asla ve asla dua etmeyi unutmayın. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.